Sevgili Emrullah Bedir güzel çalışmaları yine bizlerle buluşturmaya devam ediyor. Güzel insan Uygar Doğanay isteği vardı. Hemen şarkımızı gönderiyoruz. Ne, ne demiş? Söz Emrullah Bedir, müzik Hüseyin Araboğlu, aranjör Hüseyin Araboğlu, yönetmen Şerif Kayran. Güzel insan ya. Şerif Kayran'ı severim. Selam olsun. Hadi bakalım, Uygar Doğanay geliyor sizler için sevgili dostlar. Çok güzel bir çalışma. Çok güzel bir çalışma.
Ellerin elimde olmasa bile kalbimde bir ömür sen olacaksın. Sevgilim bir tanem, git güle güle, seni unutup.